Günaydın başkanım. Ee, malum Mart ayı fuarlar ayı. İki önemli pazarımızın fuarı bitti. I T B'de siz de vardınız. Arkasından da Rusya oldu. Galiba gitmediniz ama bilgi, bilgilerini almışsınızdır.
Rusya Çetin Bey gitti. Artık fuarlara profesyonel kadrolar gidiyor. Çünkü biz gidip orada bir, üç kişi görüyoruz, dört kişi görüyoruz ama gelecek olanları karşılayacak olanlar profesyonel kadrolar. Artık TÜRSAB'ı profesyonelleştirmeye çalışıyorum.
Anladım ama siz D R V ile de başkanla da bir görüşme yaptınız e, Berlin'de.
Görüşüm, randevum vardı. Evet.
E, ben genel bir izleniminizi alacağım. Yani iki bin on beşte ilgili olarak bu iki fuarın dışında Türkiye e, nasıl bir yıl geçirecek bu sene?
Şimdi e, D R V Başkanı ile toplantı yaptım. Çünkü iki bin on altı yılında Alman Seyahat Acentalar Birliği toplantısının e, Türkiye'de yapılmasını arzu ediyoruz. Konuşmalar yaptık. Bakanlığımız yetkilileri de oradaydı. Müsteşarımız da oradaydı. E, Tanıtma Genel Müdürümüz de oradaydı. Onlar da bütün desteklerini vereceklerini ifade ettiler. I T B başarılı geçti. Bunlar tanışma, görüşme, birbirini unutmama yeri, hatırlatma yeri ve iş yapma yeri. Yani dokunuş. Nasıl bir meyveyi alırken seçiyorsanız yüz be yüz münasebetlerin olduğu, ilişkilerin kurulduğu yer fuarlar hala da böyle. Ben orada biz Die Welt gazetesinde de ekimiz çıktı TÜRSAB olarak. Kendimizi tanıtan, Türkiye'yi tanıtan, Türkiye gelin diyen mesajları verdiğimiz gazete ekimiz çıktı. Rusya'da da aynısı çıktı. Alman pazarında yine birinci olacağını, Rusya pazarının yine ikinci olacağını umut ediyorum. Çünkü biz dövizi ben Kasım ayında C N B C'de ve N T V'de yapmış olduğum röportajda dövizin iki elliye geleceğini söylemiştim ve yanılmayan da tek bizim sektörümüz oldu. Şimdi Ruslar, Rusya düşünün ki yirmi sene önce bir tane turist göndermeyen, komünist rejimden bir tane turist göndermeyen Rusya şimdi Türkiye beş milyon yakın turist göndermeye çalışıyor. Evet, Rusya'da bir sıkıntı var. Bu Avrupa'da da var, daralma var. Bu resesyonun yaratmış olduğu hadise tüm ülkeleri kapsamış. Özellikle Yunanistan'ı, İspanya'yı, İtalya'yı herkes bir kıs-, kısma peşinde. Ama tatil ne zaman olur? Ya dertten ya zevkten. Rusların dertten de geleceği ülke Türkiye, zevkten de geleceği ülke Türkiye. Arkadaşlar kurmuşlar, ev almışlar, özel uçaklarından geliyorlar, alışveriş yapıyorlar. Ben Rus pazarının Nisan ayında toparlayacağını umut ediyorum. Yine ikinci sıraya oturacaktır. E, Avrupa'ya gidip gitmeyen, gitmek istemeyen, Putin'in telkinleriyle e, gitmekten vazgeçenler Türkiye'ye yönelecektir. Ama Ukrayna pazarını kaybettik. Düşünün ki Tunus, Libya, Mısır, Lübnan, Suriye, Irak Ve buradan kayba uğruyorsunuz. Kayba uğruyorsunuz. İran pazarı çoğalıyor. Yine Türkiye kırk iki milyon aşıyor ve otuz beş milyar doları da aşmaya çalışıyor. Bu başarıdır. Bu başarı öyküsünde seyahat ajantaları, konaklama, rehberler, tüm kesimler var. Hükümette de uyum için çalışıyoruz. Her hükümette uyum için çalıştık. Çünkü siyasi görüşümüz ne olursa olsun, sportif görüşümüz ne olursa olsun, cemiyet görüşümüz ne olursa olsun, ortak noktamız turizm. Ülkeyi tanıtan, pazarlayan biziz. Bu ülkenin geleceğini, Avrupa Birliği'ne giriş süreci içinde kültür varlıklarına verilen değerin, kültüre verilen değerin de ayrı bir önemi var.
Umutsuzluğa lüzum yok o zaman.
Biz, biz, biz hayal satan insanlar, umutu satan insanlar, gideceği yeri süsleyip, allayıp, pullayıp satanlar nasıl olumsuz konuşabilirler? Biz olumsuz konuştuğumuz zaman, biz havlu attığımız zaman ringde maç biter. Dolayısıyla biz, biz bunu e, havlu atmadan, kaliteyi düşürmeden, fiyatları kırmadan, doksanlı yıllarda yaptığımız hatayı yapmak istemiyoruz. Eğer fiyatı kırarsak hizmet kalitemiz düşer. Hizmet kalitemiz düşerse turist bu sene gelmeyebilir. Ama hizmet kalitenizi bozarsanız onu on yılda toparlayamıyorsunuz.
Adet yerini bulsun. Nasıl bitiririz iki bin on beşi? Kaç milyon turist gelir?
iki bin on beşte bizim yapmış olduğumuz planda geçen seneki kırk iki milyon üzerine yüzde iki ile yüzde üç, yüzde beşlik altılık bir hesabımız vardı. Bunu sene başına revize ettik. E, tahmin ediyorum kırk üç buçuk milyonu buluruz.
Teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım.